Arkadaşlar, bal arısının polen toplayışı ve bal toplayışı. Bakın ayaklarında sarı sarı şeyler var. Polen dediğimiz odur. Polen olmazsa yavrulama olmaz. Bunlar işçi arıdır. Bakın burada da bir tane var. Hava sıcak olduğu için, yani ne sıcak ne de soğuk, yani güzel açık hava. Artı 20 derece civarı. Bundan dolayı arı çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Bakın maşallah, sanki buralarda arı kovanı varmış gibi. Arı kovanı en az buradan 1-2 kilometre uzaklıkta var arkadaşlar. Bu yabani yonca ve diğer yabani otlar, çiçekler. Hem polen hem de bal akımı açısından güzel.